Hmm, arkadaşlar bakın şaka şaka. Şimdi kardeşim biz bu videoyu niye çekiyoruz? Hiç uzatmadan e, konumuza geçelim, tamam mı? Bugün belediye binası on birden on ikiye geçerken neye dikkat edeceksiniz onlara değineceğim. Bu arkadan e, cızırtı ses çok geliyor. Bir çözümünü bulamadım artık, onu idare edin. <clears throat> Şimdi bak, bu benim belediye binası on bir hesabım değil mi? Bak ben ne yapıyorum şu an? Bak X yayları basıyorum değil mi? Ne yapacağım başka? Bak neler basmışım. Geçeli bak bir iki ay olmuştur bak. Senin yapamadığını yaptım kardeşim. Sen mesela belediye binası on birdesin. Ne yapmışsındır ilk geçerken mesela? Almışsındır. Yeni binanı almışsındır. Kartal topu almışsındır. E, hatta yani laboratuvar bile yükseltmemiş olabilirsin. Sırf savunma basacağım diye top falan basmış olabilirsin. Şimdi bunlar hata.
Aman tanrım, konuşan bir göt deliği.
Topu basmayacaksın kardeşim. Ben geçerken belediye binası ondan on bire
Bunaldım, ne yapayım?
e, şey onlar savunmalarına göre geçtim. Bak okçu kulelerin hiçbiri şeye göre değil, ona göre değil. Normalde bunlar on üç. Geçeceksen diyelim ki ben bu hesap mesela çok yakın on ikiye. Nasıl diyeceksin lan bak daha duvarlar bitmemiş. Daha kaç tane savunmam var. Daha işte ne bileyim bak laboratuvarında neler neler var var kalmış böyle. Diyeceksin ki niye on ikiye yakın? Bak şimdi sen bunların hepsini basmak istiyorsun değil mi? Fulllere geçeceğim diyorsun. Hepsini bak. Hadi bunlar neyse de bak şu topları, okçu kulelerini falan hepsini basacaksın. Öyle geçeceksin sanıyorsan bu çok yanlış kardeşim. Bak oyunda ordu diye bir sistem var. Bu senin yaptığın maxlama sistemi ne bu köyde işe yarar ne de bu köyde işe yarar. Anladın? Bu yaptığın sistem hiçbir şeyde işe yaramaz. Şimdi eğer on birden on ikiye geçeceksen mesela diyelim hero'ların
Gevşe biraz, git bir hap al.
şey hero diyorum lan. Hero'ların çok düşük. Kaç diyelim mesela? Ya benimki kırk desen sen, sen kendi hero'larını otuz beş otuz beş düşün, tamam mı? otuz beş otuz beş hero'larım var. Geçebilir misin? on ikiye geçebilirsin.
Nasihat eden çakma molla kaynıyor bu yer küre.
Ama ne olur? Bu sefer oyundan sıkılırsın. otuz beş level hero ile belediye binası on ikide takılmaz. Zaten kırktan elliye kadar olur. İlk önce sen bu hero'larını bir kırk beşe getir bak. elli demiyorum ha. kırk beşe getir bak. Ben kaç getirmişim? ona getirmişim bunu mesela basmaktan. Sırf mesela sen neye basarsın mesela gelirsin. Top basarsın, okçu kulesi basarsın. Hayır kardeşim. İlk önce ağır savunmalarını basacaksın. Bak kartal topu iki yapmışım. Görüyor musun? Bak şu yükseği beş. Onun dışında bak cehennemler üçten beşe yükselmiş. Görüyorsun değil mi?
Bak yeni alan savunmalar. Bir belediye binasına ilk geçildiğinde ilk basılması gereken şey her zaman klan kalesi. Bunu basıyorsun. Bunu basıyorsun. Bak ilk önce ordudan başlıyorum ha. Ordu kampları, klan kalesi ve gördüğün gibi depolar. Bak depoların hepsi on iki. Bunları basacaksın. Ondan sonra savunmada ilk basman gereken şey kartal topu, cehennem kuleleri, X yayları, hava savunmaları ve büyücü kuleleri. Ve peki diyeceksin okçu kuleleri ve toplar. Bak top zaten karaya vuruyor kardeşim. Bu hem karaya hem havaya vuruyor. Bu sadece karaya vuruyor. Hadi bomba kuleleri önemli. Ama toplar değil. Bunları sonra basacaksın zaten. Sen diyelim bak fullere geçersen mesela ligdesin. Ee, karşındaki rakip bak mesela bize yaşamış. Karşımızdaki rakipler hep on üç on dört değil mi bak? Görüyorsun. Şu savaşı göstereyim mesela sana bak. Hep on beş on beş. on beş on dört. Ama bunlar böyle yaptıkları için kötü mü yaptılar? Hayır. Bak adamların köyüne bak. Bak adamların duvarlarına bak. Bak cehennemine bak. Görüyorsun değil mi? Bu, bu adam çok iyi yapmış. Niye? Çünkü ordusu max. Bak. Bak ordu kampı üç yüzlük görüyor musun? Belediye binası on dörtün max'ı bak. Görüyor musun? Klan kalesini basmış adam. Yeni şampiyonluğu almış yeni hero'suyla bak. yirmiye kadar, hadi bu otuz dört kötü de. Bak getirmiş yani. Bayağı adam oynamış. Adam oyunu biliyor. Bak laboratuvarındaki askerlerin hepsi on dörde göre ona göre saldırıyor. Bak kartal topunu maxlamış. Görüyor musun? Bak adam böyle oynamayı biliyor. Depolarını basmış, öyle hemen hızlıca belediye geçmiş. Sen de öyle yapacaksın.
Gider moruk, bir bakıma haklısın.
Hero'nun kırk beşte mi mesela? Ne göstereyim sana? Bak mesela otuz altı kırk beş alanı görüyor musun? Bu şekilde her türlü geçersin askerlerin basarak. Bak mesela ne basıyor dostum? Bakalım bak havan. Çok gereksiz, tamam mı? Havan basmak çok gereksiz.
Deniz dalaşmaksa her tarafta dost var. Biz Osmanlı torunuyuz.
Bağıran.
Kafamı bozma.
Bak burada neler duruyor. Basmış mesela bunlar, görüyor musun? Hepsini basmış. X yayları nerede bakın. Bak X yayları da beş. Hava savunmaları da basılmış. Bak görüyor musun? Büyücü kuleleri de basılmış. Ama bunun şu anda on ikiye geçmesi lazım. Neden? Bak her şey bitmiş çünkü ağırlar bitmiş. Orduya bak. Görüyor musun? Bak elektrosunu basmış. Kara iksirleri, askerleri basmış. Büyülerini basmış. Tam on ikiye geçmelik. Niye geçmiyorsun mesela?
Beyinsiz, seni özel yapan bir şey yok, diğerlerinden farklı değilsin.
Diye soracak olursan Hero burada otuz altı bak. Kalmış otuz altıda. Hero ama bak burada kraliçe kırk beş. Bu da max'a yakın. Ben olsam bu durumda geçerdim böyle bir durumda. Direkt on ikiye geç. Hero'yu çünkü ileride de basabilirsin, anladın mı?
<clears throat> Hero'yu ileride de basabilirsin. Ama ileride basamayacağın şeyler depolar olur. Çünkü depoları basacaksın ki o kaya saçar on bir milyon iki yüz bin. Nasıl alacaksın kaya saçarı yeni belediye geçecek, geçerken ya da farklı bir binaya dikerken? O yüzden ilk depolarına bastın ya. Ondan sonra hero'larını yavaş yavaş kırka getirdin mesela, elliye getirdin. Bas. Direkt on dörde bas ya. Ne uğraşıyorsun? Ha tabi oynamayı bilmiyorsan diyorsan ki tamam ben işte daha oyunu açtım ilk hesap, hiçbir şey yapmayı bilmiyorum. Tamam o zaman kal, öğren, saldırılarını öğren buranın. Bak mesela elektrolu bir saldırı. Ben hayatımda böyle boktan bir saldırı görmedim bu arada. Bu nasıl bir saldırı lan?
Gör bunları not ettiğimi, farkında mısın tam on senedir hayatımı bok ettiğini. O ben değilim fakat bilirim camiayı şok ettiğini. Hatırlasana bir saatte yok ettiğini.
Faruk itini.
Doğru.
Ee, neyse bildiği vardır diyelim. Bir bildiği vardır Çağla'nın. Onun dışında sen eğer bilmiyorsan, tazı yapmayı bilmiyorsan, ejder yapmayı bilmiyorsan, her türlü taktiği ben biliyorum burada. on ikinin de taktiklerini biliyorum. Çünkü benim on iki seviye belediye binasında çok hesaplı, çok e, savaş yapmıştım var. Ben mesela burada o yüzden direkt on ikiye geçerim. Bana ne? Hem ayrıca kuşatmayı da alırım. Yeni burada klan kalemi basarım. Anladın mı bak? Çok e, ordu anlamda sana katkı sağlar. Ha diyeceksin savunmam ne olacak? Ligde beni her türlü üçlerler diyeceksin. Bırak üçlesinler abicim. Sen de üçleyeceksin işte. Sen mesela ne kullanıyorsun? Ejder kullanıyorsun. Öyle değil mi? yüzde yüz ejder kullanıyorsun. Basacaksın, ejderin dokuz olacak mesela. Belediye binası on dörtte. Ejderinle milletin içinden geçeceksin. Bir de zaten ordu kamp kampların da böyle olmayacak senin. Bak üç yüzlük ordu kampıyla gireceksin. Rakip sana neyle girecek mesela? iki yüz altmışlık ordu kampıyla girecek. Sen üç yüzlük, hatta belki üç yüz yirmilik ordu kampıyla gireceksin belediye binası on beşte. <clears throat> Rakip seni üçleyecek. Savunmaların düşük olduğundan, ama sen de rakibi üçleyeceksin. Ve bundan dolayı seni lige daha çok alırlar. Çünkü belediyen yüksek. Belediyen düşük diye lige almazlar seni. Ha bakarlar adamın belediyesi çok yüksek ama savunmaları düşük ama oynamayı da biliyor derler sana ve lige seni alırlar. Benim mantığım budur kardeşim. Hero'larını basarsın ileride. Sen elliye getir o hero'larını, tamam mı?
Tamam mı? Sert sözler içeren şarkıdır.
Mesela bağış hesapları dışında bak ana hesabın var mesela senin bir tane. Getireceksin hero'nu. <clears throat> Getireceksin hero'nu şeye kadar, böyle elliye kadar, kırk beşlere kadar. Ondan sonra geç belediyeyi. Ondan sonra bak bizim klanda kim var mesela? Belediye binası on ikiymiş. Ya çok fazla on bir var. Tamam mı?
Tamam mı?
Ne yapalım şöyle rastgele. <clears throat> Bir bakalım mesela bak bu adam belediye binası on bir.
Bak askerlerine mesela sen bir yorumla bakın. Bu adam sence geçmeli mi? Ee, on ikiye. Bak bir yorumla bak. sekiz bunlar. Ama bak bunlar beşte. Basılmış hep. Hep önemli binalar basılmış. Görüyor musun bak. Bir tek hava savunmaları basılmamış. Bak hero'ları çok ileride. Yeni aldığı ilk sene bile basmamış. Sırf hero basmaktan bak. İşte bu adam oynamayı biliyor moruk.
Anca bu kadar öğrendin en fazla. Garip siktir git gelme, ben Mevlana değilim. İsmin Adam olsa bile sana adam demem.
Faruk ve Mami.
Kaldı ki sana adamlığı soracağım he.
Bu adam oynamayı biliyor. Çünkü ilk hero basılır. Askerlerin seviye bak okçu barbar basılmamış. Bu sıkıntıdır. Şimdi diyeceksin okçu barbar ne işime yarayacak? Kullandığı askeri bastın. E okçu barbarı nereme sokam diye deme. Öyle deme kardeşim. Çünkü bastığın okçu barbar senin kraliçenin içinden çıkan, bak ne diyor burada? on üç, on üç tane birim çağırıyor. Gördün mü bak? on üç tanesinin altı seviye çıkması mı senin daha çok işine gelir yoksa sekiz seviye çıkması mı? Tabii ki sekiz seviye. Mesela sen barbar kralını basıyorsun. Barbar kralının içinden yirmi tane falan mı çıksa? O seviyeye bağlı da yani. Bak yirmi tane çıkıyor içinden. Hepsi altı seviye. Bunlar hiçbir şey yapamaz. Krala falan yardım edemez. Okçu barbarını basacaksın o yüzden. İlk önce okçu barbarını basma tabii ki. İlk önce kullandığın asker, sonra okçu barbar, sonra hero'larının derken böyle bak büyülere gelmiş sıra. Bak adam daha yıldırımını basmamış, görüyor musun? Sırf neyden? Kendi ordusunu basmaktan. Bak şifa kullanıyor. Bu adam hibritçi. Çok net belli. Binici yedi. Tabii biliyorum kendi klanında olduğu için de bak. Kendi kullandığı askere basmış mesela. Sen de kendi kullandığın askere bas. Bak daha kışla yeni basıyor. İhtiyacı yok çünkü, tamam mı? İhtiyacı olmadığı askeri basmaz kimse. Bastın e, on ikiye. E, ne yapacaksın? Ben bu askere ne yapacağım? Daha kraliçem kırk beşte. Daha işte koruyucum on beşte. Ne yapacağım? Çok şey yapacaksın bir kere. Onu da kafandan çıkarma. Basacaksın ordu kamplarını. Ondan sonra ejder mi kullanıyorsun? Basacaksın ejderini yediye. Hop bak burada ne var? Hepsi açılıyor. Bunların hepsi on ikide açılıyor. Hepsi. Açacaksın oradaki hepsi, hepsini. Ona göre müthiş saldırılar yapacaksın. Hibritçi misin? Basacaksın bak dokuz yapabilirsin bunu. Mesela ben tazıcıyım. Benim tazı on ikiye geçtiğim zaman ben bunu beş yapabileceğim. Bunu sekiz yapabileceğim mesela. Onun dışında bak bunu yedi yapabileceğim. Bunu sekiz yapabileceğim. Tamam mı?
Tamam mı?
O yüzden belediyeye erken geçirmek her zaman önemlidir. Tek bir dezavantajı var. Bütün avantajlarını saydım sana. Tek bir dezavantajı var. Rakip de seni üçler. Sen rakip üçlersin ama rakip de seni üçler. Tek dezavantajı budur. O da sadece ligde ve savaşta geçerli. Yani mücadelede, e, çok oyunculu savaşlarda falan geçerli değil. O yüzden senin erken belediye basman daha iyi. Anladın mı?
Bu ağır binalar dediğim ne oluyor? Sen ben, ben mesela dedim ya sana ağır binalara öncelik vereceksin diye. Bu ağır binalar hangi binalardır? X yayı. E tabi sıralamasını az önce söyledim. Kartal topu, X yayı falan, bunlar önemli binalardır. Bunlar maçın kaderini değiştiren en önemli roldeki binalar. Bunları basmadan geçebilir misin? Geçersin. Ama bunlar sana sıkıntı yaratır. Bunlar ileride düşük olduğundan dolayı ligde bunlar sana sıkıntı yaratır mesela. O yüzden bunları basıp geçebilirsin. Oyunu bilmiyorsan, oyundan herhangi bir fikrin yoksa o zaman fullleyerek geçmeyi dene. Çünkü fullleyerek geçmek çok zor. Bak mesela belediye on iki on bir hakkında sana bir bilgi vereyim. Belediye on üçten, tamam mı? Benimkiler on iki, benimkileri sayma. on üçten on beşe kadar bunların yolu var. Bunlar da toplam yedi gün artı beş günden, şu an kaç bilmiyorum, dörde beş mi? Yani dokuz gününü sen bunların bir tanesine vereceğine gel o dokuz günü falan bir kartal topuna ver ya da altı günlük bir X'ye yükseltmesine ver. Bir depo yükseltmesine ver. Ya da bir dev bomba, çok etkili olabiliyor bir dev bomba, o yükseltmesine ver. Her türlü işini görecek diye bir şey yok. Her köy üçlenir çünkü ama her köy üçlemek de senin harcın değil. Her köy üçlenir. Benim şu an sahip olduğum köy de üçlenir. İşte ne bileyim şu köy falan da üçlenir. Bak ben bunu yeni yaptım mesela. Bu köy de üçlenir. Çok rahat üçlenmez mi? Üçlenmeyecek köyler var ama her köy üçlenir. Bunu kafandan çıkarma. Savunma bassan da basmasan da. Önemli olan senin her köyü üçleyebilmen. Sen önüne gelen her köyü üçleyebiliyor musun? Bak saldırı gününe bakalım. Ben önüme gelen her köyü üçleyebiliyor muymuşum? Bak bir tane var. Bak bir tane üçleyememişim. Gördün mü? Bak üç, üç, üç. Bak burada bir tane yok. Niye? Çünkü bak bu zor düzen. Bak ama genelde hep üç. Görüyor musun? Bak. Sen de bu yüzden kalacaksın ki belediyende ee, <clears throat> o saldırı türünü öğreneceksin. Ondan sonraki belediyede o saldırını bir daha geliştireceksin. Yüksek seviye askerlerle ve yüksek seviyeli binalarla. Bak bu hesabı daha yeni geçirmişim. Niye? Bak sekiz milyon var, on milyon burada kalmış. Niye? Çünkü ben bu hesabı fullleyerek geçirecekmişim. Ki bak bunlar full fullenmiş. Daha yeni yeni bak. Görüyor musun? Bunları bile daha basmamışım. Ben biraz daha bekleseydim. Bu havanlar yedi olsun, öyle geçeyim ona deseydim. Zaten ben çoktan hatalıydım yani. Bak bunları falan bas, be basmayı hiç beklememişim. Ne yapmışım? Ağırları basmışım. Görüyor musun? Önemlileri basmışım, geçmişim. İlla yok kraliçemi otuz yapacağım. Yok kralım işte otuz beşte kalacak falan filan. ondan on bire geçerken de dokuzdan ona geçerken de her zaman önemli etkenler budur. İksirin boşa gitmemesi için Burada kalacak. Bak mesela iksir boşa gidiyor. Basamıyorum ki bir şey. Bak tek bu kalmış. Tek tazı kalmış. O yüzden geçeceksin, aniden basacaksın laboratuvarını. Ondan sonra kafan rahat. Zaten burada ona göre yargılamayayım ama on iki yaşında yeni bir tane cehennem verecek sana. Bir tane daha Tesla verecek. Oradaki sıkıntı da bu. Bunu maxlasan ne olur, maxlamasan ne olur. elliye getir. Ondan sonra kafan rahat. Oyunu daha iyi oynarsın. Oyundan daha çok zevk alırsın. Ve oyun oynamayı bırakamazsın. Ben sana garantisini veriyorum eğer bunu yaparsan. Bunların hiçbirini on beşe basmamışım. Görüyor musun bak. Sadece hava savunması basmışım bak. Birkaç tane basmışım bak. Bunları basmamışım bak. Toplar hala on dörtte. Ben bunların basılmasını bekleseydim o zaman işte bütün iksirim, kara iksirim çöpe gidecekti. Çünkü laboratuvarda basılacak bir şey kalmayacak zaman ilerledikçe ve sen zaman ilerledikçe daha çok zaman kaybettiğinden dolayı ne yapacağını bilmiyorsun. Ondan sonra da böyle kalıyorsun. Ben ne yapacağım? İksirim boşa gidiyor. İşte toplayıcı basayım, şey basayım. Bunlarda zaten hiçbir şey basamadığında basıyorsun. Bak altı gün. altı günün boşa gidecek senin. altı gün değildir de işte üç gün falan belediye binası on dörtte senin, e, on dört diyorum. on birde senin boşuna gidecek. Sadece bak ne saydım sana ben burada. Depo, klan kalesi, <clears throat> depoların klan kalen. <clears throat> Sesim gitti artık konuşmaktan. Ne yapacaksın mesela ilk? Ne <clears throat> dedim sana ilk depoların, tamam mı?
Tamam mı?
Hatta ilk depoların da değil, ilk klan kaleni basıyorsun. Ondan sonra depolarını basıyorsun. Depoların her zaman önemi var. Diyelim depolarını bitirdin. Ordu kampına geçiyorsun. Yeni savunma. Mesela kışla basabiliyorsun değil mi? Bak ben basmış mıyım? Basmamışım. Bunu bastım. Niye? Çünkü bu benim işime yarıyor. Kelle avcısı kullanıyorum ben. Senin işine yaramayan bir şeyi açacağına, bak kaç gün mesela bu on gün. on günün boşa gideceğine ya da bir kitabın on günlük şu yükseltmeye gideceğine e, çok daha iyi mesela klan kalesi yükseltmesine gidebilir. Tabi bu on dört gündü, şu an dokuz güne indirdiler. dokuz günlük bu yükseltmeye verebilirsin klan kaleni. Klan kalesi çünkü her zaman en önemlisi odur. Hero'lardan hangisini ilk basayım dersen ilk koruyucu bastır, tamam mı?
Tamam mı?
İlk koruyucunu yükselteceksin. Çünkü koruyucu e, destek kahramanıdır. Hero'lar oyunun yüzde ellisidir. O yüzden hero'lara her zaman ilk önem ver. Koruyucuyu bastın. Koruyucu böyle on birsin mesela, yeni aldın koruyucunu. ona geçtin. E, ve ona falan getirdin kral şeyini. <clears throat> Koruyucunu. Geldin kraliçene. Kraliçe neden önemli? Çünkü her zaman yürüyüşü yapılır. Bu hero'nun yürüyüşü her zaman yapılır. He, ama insanların bazıları da var. Kraliçeyi çok basar ama kralı geride bırakır. Az önce verdiğim örnek mesela. Şöyle bir gelsem. Ha.
Az önce mesela otuz altıda kalmış. Aralarındaki fark dokuz. Tam dokuz fark var. Bu da iyi bir şey değil mesela. Kral oyundaki en güçlü karttır. E, kart diyorum. Birliktir. Oyundaki en güçlü birlik olduğundan dolayı bunu, bunu sen kraliçenin önüne atacaksın. Bu kraliçeyi tanklayacak. Kralın kraliçeyi tanklamazsa, onunla aynı canda olursa kral bir işe yaramaz. Sen o savaştan yüzde yetmiş, yüzde seksen falan alabiliyorsan onu da alamayacaksın. yüzde kırk dokuzda falan kalırsın. Ya da yüzde yüz alıyorsan bir savaştan yüzde seksen alırsın. Kralın da önemlidir her zaman. Kraliçeyi basacağım diye, kralı koruyucuyu basacağım diye de kraliçeyi veya şampiyonun varsa şampiyonu, e, hiçbir zaman geride bırakma. Bütün herolarını aynı anda bas. Aralarındaki fark ne kadar az olursa o kadar iyi. Bak elli altı burada, burada da elli yedi. Ben ne yapmışım mesela? Belediye binası on bir hesabında aralarındaki farkı oldukça az tutmaya çalışmışım. Senin bunu yapma zorunluluğun yok. Birisi geriden gelebilir, diğeri geriden gelmeyebilir. Onun hiçbir önemi yok. Dediğim gibi oynamayı biliyorsan her zaman böyle, e, belediyeyi basmak senin için çok karlı bir, e, yatırım olacaktır. Ama oynamayı bilmiyorsan, oyundan zevk almak istiyorsan, e, belediye binanı fullleyerek, bak fullleyerek geçmek iyi bir seçim olabilir. İlk önce tabi orduna basmanın gerektiğini anlamışsan o zaman oyunu daha iyi oynayacağını ve nasıl kapasiteli bir oyun biçimine sahip olacağını anlamışsın demektir.
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet. Mevzuda derin, anladın mı? Dinlemekte size kısmet.